Evet değerli izleyenler, bugün Dünya Böbrek Günü. Birazdan stüdyomuzda birbirinden değerli konuklarımız olacak. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Evet efendim, programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Reklam arasına gitmeden önce de bugün Dünya Böbrek Günü'nün olduğunu söylemiştik. Yine bugün önemli bir gün daha. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Bizler de stüdyomuzda birbirinden değerli konuklarımızı ağırlıyoruz. Bugünkü stüdyo konuğumuz diyaliz hekimi Doktor Belgin Dilek Gürer ve yine diyaliz hekimi Doktor Serkan Özdemir oluyor. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Evet, öncelikle on dört Mart Tıp Bayramınızı kutlayarak başlamak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, eksik olmayın,
Teşekkür ederiz.
Evet Belgin Hocam, hemen sizlerden başlayalım.
teşekkürler.
Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
E, ismim Belgin Dilek Gürer. E, iki bin sekiz yılından beri e, Afyonkarahisar Devlet Hastanesi Diyaliz Ünitesi'nde diyaliz hekimi olarak çalışmaktayım.
Evet, teşekkür ederiz Serkan Hocam. Sizlere de dönelim. Sizleri de kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, teşekkürler. İbrahim Serkan Özdemir. Ee, ben de e, iki bin bir yılından beri hekim olarak çalışıyorum. Acil hekimliği, iş yeri hekimliği e, gibi çeşitli bölümlerde hekimlik yaptım. iki bin yirmi bir e, yılının sonundan beri, iki bin yirmi iki yılından beri de Afyon Devlet Hastanesi Hemodiyaliz bölümünde çalışmaktayım.
Evet, teşekkür ederiz. Bugün Dünya Böbrek Günü.
Rica ederim.
Peki Dünya Böbrek Günü nedir? Sizlerden bilgi alalım Sayın Hocam.
E, şöyle, Dünya Böbrek Günü e, artık böbrek hastalıkları ve böbreğin önemi e, günümüzde gittikçe e, önemi daha da artmakta. E, çünkü bir küresel salgın haline gelmekte ve toplum sağlığı sorunu şeklinde. E, artık toplum toplumda e, bu bilinci artırmak, böbrek sağlığının, böbreğin önemini e, vurgulamak için iki bin altı yılından beri e, her yıl Mart ayında, Mart ayının ikinci haftasında e, Perşembe günleri e, dünya böbrek böbreğin önemi, böbrek sağlığının e, korunması için neler yapılması gerektiğini tüm topluma duyurmak adına e, ve toplum bilinçlendirmek adına e, bugün belirlenmiş e, ve her yılda bu şekilde Dünya Böbrek Günü olarak kutlanmakta.
Evet. Evet.
E, <clears throat>
Evet Sayın Hocam, oldukça anlamlı bir gün.
evet.
Yine son döneme bakıldığı zaman beslenmemizden kaynaklı olsun, yine hareketsizlikten kaynaklanan birçok böbrek hastalığı da maalesef ki gün yüzüne çıktı diyebiliriz. Sayın Hocam, Belgin Hocamız da söyledi. Şimdi böbrek sağlığını korumak için neler yapmalıyız? Bizlere düşen görevler nelerdir bu noktada?
Şimdi e, aslında e, genel olarak bakacak olursak e, böbrek sağlığını genel vücut sağlığından ayırmak pek e, şeyde değil. Sağlık aslında e, toplam olarak baktığımızda bir bütün.
Evet.
Ama özeline geçecek olursak çağımızın e, salgın haline almış en büyük sağlık problemi bildiğiniz gibi obezite ve bunun yol açtığı sağlık problemleri. Başta diyabet olmak üzere hipertansiyon, hiperkolesterolemi gibi.
Şimdi buradan devam edecek olursak aslında e, böbrek sağlığını korumak için nelere dikkat etmemiz gerektiğini de bir şekilde cevabını vermiş oluyoruz.
Evet hocam.
E, günümüzde böbrek rahatsızlıklarına sebep olan nedenleri incelediğimizde bir numaralı sebebi maalesef e, şeker hastalığı olarak bilinen halk arasındaki diyabet, hipertansiyon e, olduğunu görüyoruz. E, bunun dışında buradan yola çıkarak şöyle söyleyebiliriz. Kilo kontrolü yapmak, yediğimize içtiğimize dikkat etmek, sağlıklı beslenmek. O zaman hani şeker hastalığına neler yol açıyor? İşte obezite yol açıyor. Aşırı karbonhidratlı beslenmek, sağlıklı beslenmemek diyelim, fast food tarzı beslenmek, hazır gıdalarla beslenmek, evet, yediğimize içtiğimize dikkat etmemek, aktif bir yaşam tarzını benimsemeyip spor yapmamak, benimsemeyip, benimsememek, spor yapmamak, tansiyonumuzu ve şekerimizi kontrol ettirmemek ve sıvı alımı, tuz tüketimini e, gerektiği şekilde yapmamak.
Paketli gıdaları da ekleyebiliriz. Evet hocam.
Yani sağlıklı beslenmek e, her türlü sağlık problemine karşı e, koruyucu olduğu gibi böbrek sağlığı açısından da çok önemli.
Evet. Evet.
Burada da en önemlisi diyabet ve tansiyona karşı kendimizi e, korumaya almak.
Evet hocam, bunun için de dediğiniz gibi sağlıklı beslenme oldukça iyi olacaktır.
Ve
Şimdi Türkiye'ye bakıldığı zaman yine obezitede ilk sıralarda yer alıyor. Son dönemlerde küçükten büyüğe artık herkes obeziteye de yakalanabiliyor. Beslenmemizi değiştirmemiz gerekli diyelim böbreklerimizin sağlığı için hocam.
kesinlikle ve aktif bir yaşam tarzını benimsememiz gerekiyor.
Evet. Şimdi havalar da güzelleşiyor. Evde e, önceden spor yapamıyorduk.
Aynen.
Biraz kısa yürüyüşlerle de yine aktif yaşamada kavuşabiliriz diyelim. Bir de kronik böbrek hastalığı var Belgin hocam. Bundan da bahsedebilir miyiz?
Evet.
Bu hastalık nedir?
<clears throat> Şimdi kronik böbrek hastalığı da e, böbreklerin e, yavaş yavaş sinsi bir şekilde e, yani hastalığın ilerleyerek yavaş bir şekilde e, hasar görmesi demek.
Evet.
E, genel olarak kronik böbrek hastalığı çok sinsi ve yavaş ilerleyen bir hastalık. E, ilk başlarda kesinlikle belirti vermiyor. E, tüm, e, dünya geneline bakınca da mesela şu anda kronik böbrek hastalığının herhangi bir evresinde olan e, sekiz yüz elli milyon kişi ki bu rakam e, cidden çok önemli bir düzeyde.
Evet hocam.
E, yine e, her yıl tüm dünyada on bir milyon kişinin de işte kronik böbrek hastalığı nedeniyle ya da böbrek rahatsızlığı yüzünden e, vefat ettiğini görüyoruz. Eğer Türkiye'de bakarsak bu oranlara, e, Türkiye'de de yine e, her altı yedi kişiden bir tanesinde kronik böbrek hastalığı var. E, bu oran da çok fazla. E, yani demek ki her on kişiden e, altı yedi tanesinde mutlaka kronik böbrek hastalığının bir evresinde. E, kronik böbrek hastalığı e, arkadaşımın da değindiği gibi e, en çok neden e, diyabet, hipertansiyon, obezite, işte e, kalp damar hastalıkları neden olmakta.
Evet hocam.
E, toplum olarak genelde e, yani hareketsiz yaşamı tercih ediyoruz. İşte daha çok fast food tarzı gıdalar tüketiyoruz. E, bu yüzden e, kronik böbrek hastalığından e, kurtul-, korunmak için de Yani zaten e, asıl amaç erken dönemde tespit etmek ve bunu e, ilerlemesini önlemeden erken dönemde tedbir almak. E, bu yüzden de işte hipertansiyon olan ya da şeker olan, şeker hastalığı olanlarda e, ara ara gidip e, kan basıncı ölçtü, ölçümü yaptırmaları, işte şeker hastalığı olanlarda e, yine sık sık kan şekeri kontrolü yaptırmaları, işte yine e, sağlıklı yaşam merkezlerine gidip obezite konusunda e, işte nasıl kilo verebiliriz, işte nasıl daha aktif bir yaşam e, sürebiliriz, bununla ilgili eğitimler alınmalı. E, ayrıca su tüketimi de çok çok önemli.
Evet hocam.
Mesela toplum, toplum olarak e, suyu çok fazla tüketmeyen bir toplumuz. Genelde gün içerisinde su içmeyi unutuyoruz. E, böbreklerimiz için de zaten olmazsa olmaz kesinlikle e, su.
Evet hocam, şu an Ramazan ayındayız.
Evet, evet.
Yine Ramazan ayında da su tüketimimiz oldukça azalıyor diyebiliriz. Belki günde bir ya da en fazla iki bardak içebiliyoruz. O yüzden Ramazan ayında da bol bol su tüketmekte fayda var diyeyim. Çünkü çoğu kişi yine Ramazan ayında böbreklerim ağrıyor gibi şikayetlerle de yine hastanelerin yolunu tutuyor diyebiliriz.
Evet. Ee, şöyle Ramazan ayında da yani iftarla e, sahur arasında su tüketimini artırmak lazım.
Evet.
Tabii bunu da e, yani işte belli saatlerde bölerek işte e, diyelim ki iki saatte bir ya da işte saatte bir şeklinde e, bir iki bardak ve e, toplamda işte sekiz dokuz bardak olacak şekilde su tüketimini ihmal etmememiz gerekiyor.
Evet hocam, aslında düzenli su içme, egzersizler, beslenme ile birlikte bu hastalıklara yakalanmayız.
Evet.
Evet Sayın Hocam, az önce yine beslenmeyle alakalı küçük tüyolar vermiştiniz. Ben tekrardan beslenmeye de değinmek istiyorum. Çünkü oldukça önemli bir nokta beslenme noktası da. Beslenmemize, menülerimize hangi besinleri eklememiz lazım böbrek sağlığımızı korumak için?
Şimdi ben az önceki soruya da küçük bir izleyicilerimize katkı yapmak istiyorum sıvı alımı ile ilgili.
Tabii hocam, buyurunuz.
Bildiğiniz gibi bizim idrarımız aslında renksiz ve saydam. İzleyicilerimiz e, idrar renklerine bakarak da e, vücutlarının suya olan ihtiyaçları konusunda basitçe kendilerini değerlendirebilirler. Örneğin vücudun su ihtiyacı arttıkça ya da e, bireyin su tüketimi azaldıkça idrar daha fazla idrarla çık- böbrekler daha fazla olarak idrarla çıkardığı suyu geri emmeye başlar.
Evet.
Bu da idrarın renginin koyulaşmasına, açık portakal rengine doğru gitmesine sebep olur. Yani kişi e, idrarını yaparken idrar rengindeki o saydamlığı kaybedip koyulaşmaya, açık portakal rengine doğru gitmeye görüyorsa demek ki biraz daha su tüketmesi gerektiğini buradan da e, anlayabilir.
Evet, bu noktaya da dikkat diyelim hocam.
Evet.
Hocam hemen bir soru geldi su tüketimiyle alakalı. Onu da ben ekranlara getirmek istiyorum. Hocam merhabalar, iyi yayınlar diliyorum sizlere. Su tüketiminden bahsettiniz. Ben su yerine maden suyu tüketiyorum ya da şekerli içecekler tüketiyorum. Suyun yerini doldurur mu demiş bir izleyicimiz.
Ben baş, suyun yerini hiçbir
Hayır, suyun yerini tabii ki
Maalesef
şey
doldurmaz.
doldurmaz.
hiçbir şey tutmaz.
Evet, tutmaz kesinlikle.
Bir de özellikle e, e, yani şöyle söyleyeyim. Diyabetten bahsettik. Bir numaralı böbrek hastalıklarının sebebini. E, bu tür gıdaların içinde tatlandırıcılar, fruktoz şurubu tarzı şeyler var. Ayrıyeten sodanın içinde tabii ki aşırıya kaçmamak kaydıyla içilebilir.
Evet.
Terle kaybedilen mineralleri yerine koyar ama şimdi tansiyon hastası olabilirsiniz ya da belli bir miktarın üzerine çıktığınızda onların içinde sodyum ve mineraller var biliyorsunuz. Bu sefer sizin e, tansiyonunuzu tuz almış gibi de düşünebilirsiniz kendinizi bir miktar. Yani e, ez cümle suyun yerini sudan başka hiçbir şey tutmaz.
Hiçbir şeyi dolduramaz. O yüzden bol bol sularımızı içmeyi ihmal etmeyelim diyelim.
Su.
Evet hocam, tekrar beslenmeye dönelim.
Kesinlikle. Evet.
Beslenmemize, menülerimize hangi besinleri, hangi yiyecekleri ekleyelim?
Şimdi en başta aslında başta da söylediğim gibi sağlıklı beslenme bir bütün.
Evet hocam.
Yani e, böbrek, e, kalp diye bunu ayırmak hani çok zor. Çünkü zaten organlarımız birbiriyle beraber birlikte çalışıyorlar. Bir makine gibi düşünebiliriz. Birindeki aksaklık illaki diğerini de etkiliyor netice itibarıyla. Yani bu anlamda baktığımızda aslında beslenmeye bir bütün olarak yaklaşmamız gerekiyor. E, belli bir miktar suyu içmemiz gerektiğinden doktor, hekim arkadaşımız da bahsetti. Bunu nasıl kişinin kendinde basitçe değerlendirebileceğini tüyosunu da ben verdim.
Evet hocam.
Olabildiğince dengeli beslenmek gerekiyor. Yani insan vücudu doğa denge üzerine kurulu. Karbonhidrattan da belli bir miktar alacağız. Proteinden de belli bir miktar alacağız. Yağdan da belli bir miktar alacağız. Önemli olan bu dengeyi tutturmak. Sadece karbonhidrat ağırlıklı beslenirsek bu da obeziteye ve diyabete yol açar. Sadece protein ağırlıklı beslenirsek proteinlerin atılımı için böbreklerimize aşırı yüklenmiş oluruz.
Evet hocam.
Ee, önemli olan e, burada özellikle altını çizmek istediğim e, bizim e, tıp camiasında şöyle bir şey vardır. Hastalık yoktur, hasta vardır. E, kişinin kendi vücut yapısına, yaşına ve hastalıklarına özel bir beslenme rejimi uygulaması gerekiyor.
Evet.
Dediğim gibi dengeli beslenme, yeterli miktarda su alma, tuz ve karbonhidrattan da olabildiğince uzak durmak gerekiyor.
Evet.
Son önemli gözlemlerimden bir tanesini belirtmek istiyorum. Bunu da çok sık karşılaşıyoruz. Ee, özellikle e, sevgili vatandaşlarımız e, sosyal medyadan, oradan buradan, eşinden, dostundan duyduğu belli diyetlere yöneliyorlar.
Evet hocam.
İsmini vermeyeyim, yani birçok diyet şekli falan var. Bu diyetler kötüdür anlamında söylemiyorum. Bunları kendileri uygulamaya çalışıyorlar.
Hocam şok diyetler diye adlandırabiliriz yine.
Evet, yani bu konuda benim söyleyebileceğim en önemli şey diyetisyen arkadaşlarımız var. Bu işin eğitimini almış profesyonel insanlar. Az önce mesela spordan bahsettik. Sporu da yine en azından bir kere kendi vücut yapınıza, yaşınıza, Kullandığınız ilaçlar hastalıklara uygun bir spor programını belirlemeniz gerek ya da en basitinden akarçayda ya da belli bir parkta sakince yürümek gerek. E, son olarak karbonhidrat ve tuzdan olabildiğince uzak durmak, e, yeterli seviyede su almak ve fazla vücudumuza zorlamadan spor, hareketli bir yaşamı belirlemek gerekiyor.
Evet hocam, bu maddelere uymamız lazım. Yine ifade ettiğiniz gibi bu tek tip beslenmeden de uzak durmakta fayda var.
Evet, denge.
Yine evet dengeli olacak. Şimdi hocam Afyonkarahisar'da yaşıyoruz. Gastronomi şehri oldu.
Evet.
Sizler de gözlemlediğiniz üzere Afyonkarahisar'da karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme maalesef ki var.
Maalesef.
Şimdi sahurlarda yine hamur işleri yapılıyor. İftarlarda da yine aynı şekilde yapıyor. Ben özellikle buradan Afyonkarahisarlı izleyicilerimi de bu noktada uyarmak istiyorum. Sebze meyve tüketmeyi de Ramazan boyunca yine daha sonraki dönemlerde de ihmal etmeyin diyelim. Belgin Hocam tekrardan sizlere döneceğim. Yine Serkan Hocamız da tuz tüketimiyle alakalı bazı önemli noktalarda bulundu. Şimdi biz Türk toplumu olarak maalesef yemek önümüze geldiğinde daha tadına bakmadan yemeğe hemen tuz ekmeye başlarız.
Evet, tuz ekliyoruz. <clears throat> Evet.
Peki tuz tüketimiyle alakalı sizlerin izleyicilerimize dikkat diyeceği noktalar var mı?
E, tabii ki. E, şimdi genel olarak e, Türkiye'de e, on on beş gram civarında tuz tüketiliyor.
Evet.
Yalnız Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği miktar beş gram. E, biz bunun üç katı kadar tüketiyoruz. E, ye-, e, yemeğe başlamadan önce de evet genel olarak e, Türk, Türk toplumunun genelinde şöyle bir şey var. Tadına bakmadan direkt tuz eklemek. E, yani tuzu çok seviyoruz. E, ama biraz tuz konusunda bu da tabii ki böbreklerimize daha fazla yük getiriyor.
Evet.
E, o yüzden tuz tüke-, tüketimini mümkün olduğunca daha çok azaltmamız gerekiyor. Mesela günlük kullanacağımız tuz miktarı, e, kişi başına bir kaşık, e, bir çay kaşığı olması gerekiyor. E, bu tuz tüketimine özellikle daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, bir çay kaşığını geçmeyin diyelim.
Evet, bir çay kaşığını geçmemesi gerekiyor. Evet, diğer yediğimiz gıda-, gıdalarda da, e, mümkün olduğunca işte, e, yediğimiz peynir, zeytin, e, çok tuzlu olmamasına dikkat etmeliyiz.
Evet, böbreklerim.
İşte ya da bunları biraz suda bekletip tüketmeliyiz. E, evet.
Kendimiz küçük değişikliklerle aslında önlemler alabiliriz diyelim. Yine bir izleyicimizden de mesaj gelmiş. Alkol tüketimi de yine böbrekleri olumsuz yönde etkiler mi yoksa sağlığa iyi gelir mi diye bir soru gelmiş.
Ee, özellikle ha, onu atladık.
Bunları da <laughs> yöneltelim.
Özellikle sigara tüketimi ve alkol tüketimi de tabii ki, e, böbrek hastalığının ilerlemesini hızlandırmakta, e, böbrek yetmezliğine kadar götürmekte. O yüzden sigara ve alkolden de mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor.
Evet, uzak duralım diyelim. Yine egzersize de tekrardan değinmek istiyorum.
Evet.
Ben obezite de son dönemde arttı dedik. Peki egzersiz yapmaya son dönemlerde çok fazla zorluk çekiyoruz egzersiz yapmaya gelince. Peki nasıl egzersiz yapabiliriz? Obeziteden nasıl korunabiliriz?
Şimdi Az, aslında konuşmamızın başından beri dikkat ederseniz risk, bir de risk faktörlerini sayarken fark ettiyseniz hep kaçınabileceğimiz risk faktörlerini saydık.
Hep egzersiz diyoruz hocam. Evet.
Bakın dikkat edin. Kalp damar sağlığı olsun ki bunlar az önce de söyledim hep birbiriyle bağlantılı. Böbrek sağlığı olsun, sağlığın bir bütünü olsun. Bakın kolesterol, atıyorum karbonhidratlı beslenme, diyabet, obezite, hareketsizlik.
Evet.
Farkındaysanız hiç böyle genetik, ailesel ondan bundan primer olarak bahsetmedik. İşte birinci sebebi böbrek hastalığını dedik ki obezitenin yol açtı. İşte diyabet, şeker hastalığı, hipertansiyon. İşte hipertansiyon tamam sebebi ne? Hep bizim elimizde olan şeyler aslında.
Evet.
Kaçınabileceğimiz şeyler. Onun için hep söylüyorum yani e, e, kaçınabileceği risk faktörlerini göre göre yaşantısını değiştirme bana şey geliyor, üzücü geliyor. E, yani spor konusunda da e, şunu söyleyeyim. İnsanlarımız, ben e, çevremden, eşimden, dostumdan da çok geliyor. Spor deyince şöyle anlıyor insanlar. Bakın yani sabah işimizle evimizin arası üç yüz metre ise yani onu arabayla gitmemek bile, yani bulduğun her fırsatı değerlendirmek.
Evet.
Çünkü bir sürat çağında yaşıyoruz. Hepimiz bir koşuşturmacanın içindeyiz. Yani stres, o yüzden zaten fast food'la besleniyoruz.
Evet.
Yani zaman ayıramamak hepimizin en büyük problemi. Onun için diyorum ki bulduğunuz her fırsatta en, evet en basiti ve en zararsızı, en güzeli.
Yürüyün. Evet hocam, güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi evimizin yanındaki markete giderken bile biz arabaları kullanıyoruz.
Evet.
Herkes artık hazır yaşama alıştı diyebiliriz. Yiyeceklerden normal yaşantımıza kadar hangisi kolaysa bizler onu yapıyoruz. Bu da beraberinde yine hastalıkları getiriyor. Yine yıllar öncesine bakınca birçok hastalığın adını dahi bilmiyorduk ama son dönemlerde artık çok küçük yaşlara kadar bu hastalıklar da düştü diyelim. Yine hareketsiz yaşama da bağlayabiliriz.
Evet. otuz dakika, yirmi dakika, yirmi beş dakika sakin, etrafının farkına vararak, etrafa bakarak, çünkü bu sadece bir yürümek değil, stresini de atmak e, aynı zamanda.
Evet.
Yürüyüş yapmak, inanın e, böyle insanların e, şey geliyor olabilir ama ciddi anlamda etkili bir şey.
Evet hocam, bu konuyla alakalı bir soru daha yöneltmek istiyorum ben size.
Kan basıncı,
Şimdi evet yürüyün dediniz. Bazen görüyoruz bizler de spora çıkacağım diye kadınlarımız yürüyor ancak ceplerinde abur cuburlar olabiliyor. Çoğu zaman da çekirdekler olabiliyor. Bu noktada kadınlarımıza neler söyleyebilirsiniz?
tuz.
Bu yürüyüşler, çekirdekle yapılan yürüyüşler sağlıklı mıdır? Belgin hocam sizlere soralım bir kadın olarak.
<clears throat> Tabii e, spordaki amaç zaten e, hareket etmek. İşte beraberinde Spor yaptığı zaman e, serotonin denen mutluluk hormonu salgılanıyor.
Evet.
Yani insan kendini daha mutlu, daha enerjik hissediyor. E, artı işte kaslarımız güçlenmiş oluyor. E, daha dik e, kaslar güçlendiği için işte daha dik duruşumuz, ondan sonra e, postürümüz daha düzgün oluyor. Böylelikle insanın kendine olan güveni artmış oluyor. E, buradan tabii ki bayanlara e, şöyle söyleyebilirim. Şimdi e, buradaki amaç zaten işte hareket etmek, e, biraz daha kilo kontrolünü sağlamak. Döndükten sonra ya da bazen işte güne gidenler oluyor. Yani yürüyüşünü ya da sporunu yaptıktan sonra güne giden ya da işte dediğiniz gibi yanında işte çekirdeğini ya da işte pastasını yiyenler oluyor.
Evet maalesef.
E, bu konuda da mutlaka hani o kadar egzersiz yapmışken döndükten sonra biraz daha e, bu tarz şeylere dikkat etmek, e, bunların tüketimini daha kontrollü yapmak tavsiye ediyorum.
Evet hocam, maalesef ki böyle bir algı olmuyor. Ben bugün sporumu yaptım, yürüyüşümü yaptım.
Evet.
O yüzden sınırsız şekilde yiyecek yiyebilirim, hamur işi de yiyebilirim gibi düşünceye kapılabiliyorlar. Sizlerin de ifade ettiği gibi oldukça zararlı bu şekildeki besinleri tüketmekten.
Evet.
Tekrardan sizlere döneceğim hocam. Hangi durumlar böbrek hastalığını tetikler?
Şimdi e, kronik olarak başta da saydığımız gibi e, şeker hastalığı halk arasındaki adıyla ve hipertansiyon başlıca düşmanımız.
Evet.
E, sadece böbrek hastalığını değil kalp hastalıklarını da tetikliyorlar. Zaten e, şöyle söyleyeyim. Nasıl başta söylediğim böbreklerimiz, işte karaciğerimiz, damarlarımız, vücudumuz bir bütün olarak makinenin parçaları gibi çalışıyor. Bunlardan bir tanesi etkilendiğinde, böbrekler etkilendiğinde belli bir süre sonra kalbi de etkiliyor, başka sistemler de etkileniyor. Aynı şekilde bu e, şeker, diyabet hastalığı, tansiyon gibi rahatsızlıklar sadece böbreği etkilemekle kalmıyor. Aynı zamanda kalbi, karaciğer yağlanmasıyla karaciğer, yani multi sistem e, bozukluğuna yol açıyorlar.
Evet.
Şimdi böbrek rahatsızlığına e, yol açan en önemli kronik halk sağlığı problemi başlıca e, üzerine düşmemiz gereken ve bizim elimizde olan e, diyabet ve hep ben bunu söylüyor gibi oluyorum ama gerçek anlamda bu dünya çapında bir hocamın da belirttiği gibi salgın haline almış durumda.
Evet hocam.
İkincisi e, maalesef Türk toplumunda da çok yaygın kullanılan e, ağrı kesici ilaçlar, alkol, sigara, e, bunlar böbrek sağlığını ciddi anlamda olumsuz etkiliyorlar.
Evet.
Bunun yanında e, hareketsizlik ve spor yapmamayı saydık. Bir de tabii e, ailesel ve genetik e, hastalıklar var. Polikistik böbrek hastalığı gibi. Bunlara yapacağımız bir şey yok. Sadece ailemizde bunlar varsa e, biraz daha kendimizin e, dikkatli olup daha erken kontrol yaptırmasında fayda var.
Evet. Belgin Hocam, tekrardan sizlere dönüyorum. Hastalık belirtileri nelerdir? Hangi belirtiler varsa acilen bir doktora gitmekte fayda var diyebiliriz.
Evet. <clears throat> Konuşmamızın başında da söylediğim gibi kronik böbrek hastalığı e, sinsi, yavaş ilerleyen bir hastalık. Yani ilk dönemde e, hastaların genellikle hiçbir şikayeti olmuyor.
Burada zaten e, ilk etapta yapacağımız <clears throat> mutlaka e, risk faktörlerimiz varsa e, ara ara mutlaka sağlık kontrollerimizi ihmal etmemek. E, işte diyelim ki diyabet var, e, hipertansiyon var ya da hani bizde bu şikayetler, bu hastalıklar yok ama ailemizde varsa da e, bu anlamda yine ara ara işte kan basıncı kontrolümüzü yaptırmak, işte e, şekerimize baktırmak, <clears throat> işte yine e, kan te- testlerimizi mutlaka yaptırmamız lazım. Yine e, kronik böbrek hastalığının e, belirti, yani diyelim ki bunları yaptırdık ama buna rağmen kronik böbrek hastalığına yakalandık. Eğer hastalarda e, genel olarak işte bulantı kusma şikayetiyle gelebiliyorlar. E, iştahsızlık olabiliyor, halsizlik olabiliyor, yorgunluk olabiliyor. E, daha ileri bir kronik böbrek hastalığıysa e, hastalarda ödem olabiliyor. İşte e, göz etrafında, bacaklarda ödem olabiliyor. Daha ileri dönemlerinde işte nefes darlığına kadar gidebiliyor. Artık son dönemlere geldiyse işte mesela acilde hastayı daha kötü bir durumda işte görebiliyoruz.
Evet hocam, şimdi evreleri de söylediniz.
Bu şekilde.
Biz her hastalık için erken teşhis hayat kurtarır diyoruz.
Evet.
Yine böbrek hastaları için de erken teşhis hayat kurtarır diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle erken teşhis çok önemli. En azından erken tanı koyarak bu hastalığın ilerlemesini durdurabiliriz. Geç evrelere, yani daha son döneme gelmeden tedavi edebiliriz. Bu yüzden erken teşhis kronik böbrek hastalığında çok önemli. Aslında kronik böbrek hastalığını önlemek çok kolay. Yani insanların biraz daha bilinçli olması. Zaten bu programların amacı da yani sizlerin aracılığıyla da daha geniş halk kesimine ulaşıyoruz ve toplumları bilinçlendirmeye çalışıyoruz. E, Yapılması gereken e, yine aynı şekilde en yakın işte aile hekimliğine başvurup e, ara ara kan tahlillerimizi yaptırmak, yani en azından yılda bir kere, e, bir de işte şeker kontrolü, işte tansiyon kontrolü yaptırmak, e, işte hareketli bir yaşam, egzersiz yapmak e, gibi.
Aslında hastalıklara yakalanmamak oldukça kolay diyebiliriz Sayın Hocam.
Evet. <clears throat> Evet.
Yine önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum. Belirtileri saydı şimdi hocamız. E, belirtileri görüp internetten bazen araştırma yapanlar olabiliyor. Ben böbrek hastasıyım ya da kendi kendinin doktor olup teşhis koyup eczaneye gidip ilaç alanlar da olabiliyor. Bu tür durumlarla karşı karşıya sizler de kalıyor musunuz? Ve böyle yapan izleyicilerimiz varsa onlara da bir tekrardan dikkat diyelim Belgin Hocam.
Ha tabii. Ha, evet tabii ki. E, zaten şu böbrek hastalıkları e, nedeni arasında e, özellikle ülkemizde e, çok sık şeye rastlıyoruz. Yani bilinçsiz ilaç kullanımı. Yine biz Türkiye'de e, bilinçsiz ilaç kullanımı çok fazla. Yani toplum olarak ilaç kullanmayı çok seviyoruz. E, mesela diyelim ki işte e, bir sağlık kuruluşuna başvurmak yerine e, gidip işte ya komşum işte şu bunu kullanmış, bunun için çok iyi gelmiş, İşte ben de bunu kullanmalıyım. E, ya da işte ağrı kesicileri sık sık kullanıyoruz gerekli gereksiz şekilde. E, bundan dolayı e, işte son evreye daha hızlı bir şekilde gelen, yani bilinçsiz ilaç, ilaç tüketiminden dolayı E, son evreye gelen hastamız çok fazla.
Evet.
E, o yüzden özellikle e, ilaç tüketimi konusunda e, hani toplumumuzu daha bilinçlendirmeli, işte antibiyotik kullanımı konusunda e, daha duyarlı olmaya ve bir gereksiz yere kullanmaktan e, uzak kalmamız gerektiğini özellikle belirtmek istiyorum.
Evet, ben de tekrardan izleyicilerime de buradan seslenmek istiyorum. İnternetten gördüğünüz belirtilerle kendinize hastalık teşhisi koyup yanlış ilaçlar kullanmayın. Bir an önce bir hekime danışın. Erken teşhis her zaman hayat kurtarır diyelim. Evet Serkan Hocam, sizlere dönüyorum. Diyaliz nedir?
Diyalize geçmeden şu Belgin hocamın söylediğine bir katkı yapmak istiyorum.
Tabii hocam.
Çok sık rastladığımız bir şey. Çok güzel bir noktaya temas etti hekim arkadaşımız. Diyabet ve e, hipertansiyon gibi böbrek hastalığının ve kalp, kar, kardiyak hastalıkların bir numaralı sebebi olan bu hastalıklar ağrısızlığa sebep olmuyorlar vücutta. Yani o yüzden maalesef şeyi çok sık görüyoruz. Hasta benim bir şikayetim yok, ağrımsızım yok. Yani hasta olmayı ağrısızıyla insanlar bir kısmı ilişkilendirdiği için ilaçlarını kullanmayı kesiyorlar.
Evet hocam.
Belli bir süre sonra da maalesef böbrek hastalığıyla karşılaşıyorlar. Ve bu böbrekler çalışmayı bıraktığı zaman işte o diyalize bağlıyoruz. Maalesef o böbreklerin yerini alacak bir makineye bağlanarak <clears throat> haftanın belli günlerinde böbreklerin yapmadığı o filtrasyon işlemini, toksinleri uzaklaştırma işlemini makineden hastanın kanını geçirerek yapma işlemine de diyaliz diyoruz. Yani hastanın bir hijyenik bir ortamda, hastane ortamında yatırarak kendi kanını dışarıdaki bir filtre sisteminden, makineden geçiriyoruz.
Evet.
Aynı böbreğin tabii ki bir kısmını yapabiliyor. Yaptığı gibi belli toksinleri, sıvının idrar olarak çıkması gereken sıvının bir kısmını da o makineyle hastadan periyodik olarak uzaklaştırıyoruz.
Evet hocam, değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim.
Diyaliz de bu.
Artık yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. Son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Son olarak e, izleyicilerimize söylemek istediğim, e, artık gerçekten ülkemizde sağlığa erişim çok kolay.
Evet.
Hani e, lütfen kafalarında en ufak kendileriyle ilgili, sağlıklarıyla ilgili bir sorun olduğunda en başta aile hekimleri olmak üzere hekimlerine danışsınlar öncelikli olarak. Baş, bir ilaç başlanması olabilir bu, mevcut ilaçların kesilmesi olabilir. Yani bu kararı hekim arkadaşlarla beraber alsınlar.
Evet.
Beslenmelerini dengeli ve sağlıklı bir beslenme şeklinde sürdürsünler. Yeterli sıvı alsınlar. Sudan e, Sularını yeterli derecede içsinler ve e, sigara ve alkol gibi kaçınabileceğimiz risk faktörlerinden uzak dursunlar.
Evet hocam, tekrardan değerli bilgileriniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Belgin hocam, sizler son olarak neler söylemek istersiniz?
E, yani tekrar olmuş gibi olacak ama e, ben de özellikle e, suyun özellikle üstünü çok çok çizmek istiyorum. E, lütfen günlük olarak su, belli bir miktarda su tüketelim. E, su içmeyi ihmal etmeyelim. E, yine dengeli beslenmek çok çok önemli. Özellikle yeşillik, yeşillikler, sebze türü şeyler. Özellikle fast foodlar değil, tencere yemekleri yapalım. E, onun dışında işte egzersiz, e, bol bol hareket edelim. E, bir de yine bu yılın iki bin yirmi beş yılının e, Dünya Böbrek Günü temasında da şey var. E, böbreklerimize iyi bakalım. E, böbreklerimizi korumak, geleceğimizi korumak. E, o yüzden e, böbreğimize çok çok iyi bakalım diyorum.
Evet hocam, tekrardan değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Eksik.
Evet efendim, stüdyomuzda çok değerli konuklarımızı ağırladık. Sizlere böbrek sağlığı ile ilgili önemli bilgiler verdik. Bugün on dört Mart, Mart Tıp Bayramı, bir kere daha tıp bayramınız kutlu olsun.